Günaydın çiftçi amca. Kolay gelsin. Ben taze yumurta alacaktım.
Ah Nicole, geldin iyi oldu. Ya sana zahmet, yardım et de şunları traktöre yükleyelim. Bunlar pazara gidecek.
Tamam tamam, ben sana yardım ederim.
Ah, teşekkür ederim kızım. Sen oradan kendine yumurtaları al. Ben de bunları hemen pazara götüreyim.
Aa, çiftçi amca, bir sorun mu var? Çalışmadı mı traktör?
Hay aksi, ne yapacağım ben şimdi? Bu meyveleri, sebzeleri götürmezsem zamanında çürüyecekler.
Aa, meyve sebze bozulursa üzülürüm. Ben hemen bir araç ayarlayıp geleyim. Aa, merhaba, bakar mısınız? Aa, ben bir traktör kiralamak istiyordum.
Üzgünüm, traktörüm yok.
Traktör yok. Kamyon olabilir. Kasaları kamyonun kasasına da yükleyebiliriz.
Tabii tabii, kamyonum var. Bakın.
Bu çok küçük. Buna kasalar sığmaz ki. Daha büyüğü yok mu?
Üzgünüm.
Kasaları neyle taşıyabiliriz? Bu araçlar olmaz. Bir araba taşıyıcısı. Güzelmiş ama kasalar buraya sığmaz ki.
Nicole, bu taşıyıcıya ne dersin? Bak, bunun platformu çok daha geniş. Bence buraya kasalar sığar.
Aa evet, sanki bu taşıyıcı işimizi görecek. Ben bunu kiralamak istiyorum.
Tamamdır.
Aa, çiftçi amca, traktör bulamadım ama taşıyıcı buldum. Kasaları onunla da taşıyabiliriz.
Oh harika, teşekkür ederim. Hadi gel o zaman şunları hemen yükleyelim.
<laughs> Bak gördün mü, hepsi sığdı. Hadi bunları bir an önce pazara götür. Ben de artık eve gidip yumurtamı pişireyim. Görüşürüz arkadaşlar.